Kur'an-ı Kerim'i tefekkür ederek okuyan her insan kültürü, eğitimi ne olursa olsun mucizevi yapısını kolayca fark edebilir. Buna ilaveten mucizevi yönlerini de saymakla da bitiremeyiz. Örneğin geçmişe ve geleceğe ait gaybi haberler ihtiva etmesi ve bunların bir süre sonra doğru çıkması. Ayetleri okuyup üzerinde düşündüğümüz zaman sanki bugün inmiş gibi bizleri muhatap kılması, o ayetler ile bizleri yüzleştirmesi ve geçerliliğini de kıyamete kadar koruyacak olması. Mesela dünya ve ülkemiz üzerinde dolaşan, arkası kesilmeyen musibetlerin, afetlerin neden ve ne için olduğu. Örneğin Rum suresi kırk birinci ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnsanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Böylece Allah dönüş yapsınlar diye işlediklerinin bir kısmını onlara yaşatıyor. Burada birincisi insanlar derken hepimiz buradan pay alıyoruz. Öncelikle biz kendimize düşen, şahsımıza düşen paya dikkat etmemiz gerekiyor. Düzenin bozulmasındaki bizim şahsi payımız acaba nedir? Bizim buradaki gafletimiz nedir? Hangi günahlarımız var? Hangi haramları işliyoruz? Tefsir alimlerimiz kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden olan bozulmanın genellikle işledikleri günahlar ve yaptıkları haksızlıklar sebebiyle olduğunu tercüme etmişlerdir. Hastalıklar, seller, yangınlar, kıtlıklar, kuraklıklar, savaşlar, evet depremler, bu da geçer elbet. Ama daha kötüsü, asıl musibet hala bunlardan ders çıkarmamak, aklını kullanmamak. İkincisi, dönüş yapsınlar yani akletsinler diye işlediklerinin bir kısmını onlara yaşatıyor. Merhamet sahibi olan Rabbimiz bir kısmını diyor. Evet, ya tamamını yaşatsa ne olur acaba? Bunun üzerinde düşünmek lazım. İşte daha acı olan ümit kesilmiş, beyin ölümü gerçekleşmiş ya da yoğun bakımda yatan hasta gibi olmamız. Toplumca dünyanın geçici zevklerine, mal mülk hırsına kapılmamız, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamaya devam etmemiz. Evet, olanlardan ders çıkarmamak, empati yapmamak, malın, mülkün sahibinin, alemlerin Rabbi olan Allah'ın olduğunun farkına varmamak. Hemen yarın hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya devam etmek. İşte asıl büyük musibet bu.